Kardeşlerim, muazzez müminler, insanları aşağılayanlar, onları sömürenler, onların zafiyetlerini istismar ederler. Firavun dehşetli, azametli heykeller yapar. İnsanlar Firavun'un heykelini görürler. Zannederler, düşünürler ki işte Firavun bu kadar bir adamdır. Buna baş kaldırılmaz, buna hesap sorulmaz. Asfan'dan şu kadar insanın ölümüne Mısır'a getirdiği, Kahire'ye getirdiği, piramitleri yapmak için taşıttırdığı bu taşların, o taşlar taşınırken altında ölen insanların hesabı sorulmaz. Heykellerle kendilerini gösterirler. Leysel haberu kel muayene. İnsanlar belki duyuyorlar. Firavun da bizim gibi bir adam. Onun da iki eli, onun da iki ayağı, belki bizim kadar boyu var. Fakat inanmıyorlar. Heykele bakıyorlar. Firavun asla hesap sorulmaz adam olarak düşünüyorlar. Çocuklarda kurbağa diliyle söylersek bu algı yanılması daha fazla olur. Hani onlar küçükken anlatırlar. Bir yerde ağa var, bir yerde paşa var diye. Zannederler ki ağaların boyu üç metredir. Şu kadar hanları vardır, şu kadar malları, mülkleri var. E bu kadar mala, mülke hükmediyorsa bunlar, oturdukları zaman bizim gibi bir kaşıkla yemezler. Onların bir tane kıyafetleri olmaz diye belki çocuk düşünür. Bir gün yolu ağanın evine düşerse, ağayla aynı sofraya oturursa çocukta bir hayal kırıklığı olur. Bakar ki ağanın da boyu babasının boyu kadar. Ağa da bir kaşıkla yiyor. Ağa da sokağa çıkınca o da bir çift ayakkabı giyiyor. Ağanın da bir ceketi ya da cübbesi var. O zaman çocuk der ki, ağa olmanın dünyada ne ayrıcalığı var ki? Madem ağa da bir ayakkabı giyer, madem ağa da sofraya oturunca bir kaşıkla yer, benim kadar yer, onun da üzerinde bir ceket olur, o kadar giyer. O halde bu dünyada insanların kanını emmeye, malını sömürmeye, alın terini kendi hesabınıza kaydetmeye değer mi, bu kadar zulme değer mi der çocuk. Ağayı bir tarafa bırakır, kendi yoluna döner. İnsanlarda da olur kardeşlerim bu idrak marazı. Onlar da servete, şehvete, paraya meftun olurlarsa ağaların, zenginlerin kapılarında onlar da ellerini, avuçlarını açarken bir de bakarlar ki geride ne izzetleri ne şerefleri kalmış.
Kur'an-ı Hakim bize Karun'dan bahseder. Karun insanların yanına, onların meclisine çıkarken neleri varsa onları yanına alır, o halde çıkar. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونُ إِنَّهُ لَذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Vay bize derler. Bakarlar Firavun'a, onun malını, mülkünü, servetini görünce dünya hayatını isteyenler, onlar derler ki bizim de Firavun, Karun gibi malımız olsa, servetimiz olsa, biz de bunun gibi dünyada böyle itibarın içinde yaşasak. وَقَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ, kendilerine ilim verilenler, dünya malının sonunu, ahirini görenler, bakarlar Karun'a, onlar derler ki evet Karun'un malı var, serveti var ama bir de bunun sonu var. Sonunda limenil mulkul yevm lillahil vahidil kahhar. Kainat yok olacak. O malın üzerinden, o servetin üzerinden Allah'ın hükmü geçecek. Her şey hak ile yeksan olacak. O zaman Cenab-ı Hak soracak. Limenil mulkul yevm. Bugün mülk kimin? Bugün saray kimin? Bugün iktidar kimin? Cevap verecek kimseler olmayacak. Allah Azze ve Celle cevap verecek. Lillahil vahidil kahhar. Her şeye güç ve kuvveti yeten Allah'ın yeryüzü. Saraylar da onun, hanlar da onun, hanuman da onun. İşte ilim sahibi olanlar derler ki Veylekum sevabullahi hayrul limen amene ve amile saliha. İman edenler, ameli salih işleyenler için sevap bütün bunlardan, mallardan, hanlardan, hanumanlardan daha hayırlıdır. Kardeşlerim, Karunların Londra'sını, Paris'ini, New York'unu görürsünüz. Onlar dizilere, onlar filmlere, onlar sinema setlerine Paris'in gülen yüzünü taşırlar. Orayı gösterirler, kızını vururlar, oğlunu vururlar. Karun nasıl servetiyle çıkar, servetini gösterir, Firavun ihtişamını arz eder, onunla insanları esir alırlar. Şimdi karşınızda imanınızla, Kur'an'ınızla sizinle savaşan bir güç var. Bir dünya var, çocuğunuzu alır, yavrunuzu alır, imanınıza saldırır. Kur'an-ı Hakim, فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضَ. Biz Karun'u eviyle, kendisiyle, şahsıyla, servetiyle birlikte gün geldi yerin dibine geçirdik. Karun bütün her şeyiyle hak ile yeksan oldu. Yani Kur'an-ı Hakim diyor ki, oğlun eğer o dizilere, o filmlere, Londra'nın o ağaran yüzüne bakıp da kayboluyorsa, aldanıyorsa, yıkılıyorsa ona de ki, geçenler geçti seni, uçtu pabucun dama, çatla Bizans ve Roma, patla Sodom ve Gomorre. Roma'yı yıkan, Yunan'ı yıkan, Firavun'u yıkan, Nemrud'u yıkan, mazlumların hesabını soran Allah eğer zulmüne devam ederse Londra'yı da Paris'i de hak ile yeksan edecek. O güce, o kuvvete malik olan Allah'ın ayetleri bunlar. Kadınlar yıkılır, sokakta insanlar yıkılır. Oraya bakarlar, oraya özenirler. Hakikat şu ki kadın köle pazarlarında satılırken batıda insan mı hayvan mı diye kadın tartışılırken Kur'an-ı Hakim وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, kadın da insan, evinize aldığınızda, eşiniz olduğunda, nikahınıza girdiğinde ona insanca, aklın kabul ettiği, şeriatın emrettiği ölçüler dahilinde davranın. Kadın evlenecekse şeriat, Kur'an-ı Hakim buyurdu ki kadın da insan, kadına da soracak, kadının rızasını alacak. Eğer kabul ederse o zaman evlenecek. Mirastan pay vermezler, savaşamaz diye babasından geriye kalanlardan ona pay ayırmazlar. İlk defa Kur'an konuştu. لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ. Kadın da insan, kadın da pay alacak dedi. Fakat o kadın kendisini tutan, ayağa kaldıran, ona anne olduğunu söyleyen Kur'an hakimi, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı, onun değerlerini orada bıraktığı dizilere, filmlere, orada kararan ve karartan, aşağı ve aşağılayan hayatlara mahkum oldu kardeşlerim. Hani bazen magazin gazetelerinde elinize düşerse şeyler alıp da evinize götürürseniz, onu da sardılarsa orada açar bakarsınız, görürsünüz belki böyle. Müslüman bunlara para verecek, bu israfa gidecek zavallı adam değildir. Ya da gayri ihtiyari olarak bir televizyon programında onların o sufli hayatına gözleriniz iliştiği zaman şu tür haberlere zaman zaman rastlayabilirsiniz. Derler ki falan filmlerin baş aktörüydü, baş solisti.
O konser salonlarına çıktığı zaman erkekler, delikanlılar ona yakın olabilmek için birbirlerini çiğnerlerdi, izdiham olurdu. Konserinde bir bileti şu kadar paraya satarlardı. Salonlar yetmez, onlar konserlerini statlarda verirdi. Şimdi o kadın bir kucaktan diğerine, bir evden ötekisine gider. Bir otobüs durağında dişleri dökülmüş, yalnız başına fakru zaruret içerisinde orada pozunu alırlar. Bir zamanların baş aktörüydü derler. İşte Batı uygarlığı kadını böyle sömürür kardeşlerim. Alır, güzelliği varken kullanır, zirvelere çıkarır, sen ilahsın der. Sonra bütün bunları kaybedince kenara, köşeye bir yere atar, oraya mahkum eder. Bir Müslüman kardeşimiz İngiltere'ye gidiyor. Tıpta doktora yapmak için. Diyor ki ev arıyorum. Eve gittim, küçük bir oda var. Orayı kiralayayım dedim. Orada odalar kiralıyorlar, orada kalıyorlar. Bir evde adam odasını kiraya veriyor. Eve girerken evden bir kız çıkıyor ağlayarak. Böyle hıçkırıklara mağlup olmuş, mahkum olmuş bir kız geliyor. Müslüman ya, merhameti var. Allah Resulü öğretmiş. Kur'an-ı Hakim ruhuna, zerrelerine o merhameti telkin etmiş. Kıza soruyor neden ağlıyorsun diye. Yaşı ilerlemiş. Kız diyor ki ev arıyorum. Annem babam beni evden çıkardılar. Yaşım on sekize gelince burada kendi hayatınızı kendiniz kazanma zorundasınız, buna mecbursunuz. Ev arıyorum ama bulamadım. Acaba nerede bulabilirim diye işte bunun için bu sıkıntılar, dertler. Eve gittim. Evin sahibi bir kadınla bir erkek. Dedim ki bu kıza merhamet etseniz, evi verseniz, hani belki kira parasını verince ekmeğine yetmiyor. Ekmeğe ayırdığı para, kira parası belki okuluna yetmiyor. Bu yavruya merhamet etseniz, dediler ki ben bunun annesiyim, bu da babası. Biz de hayat böyle. on sekize gelince onları sokağa gönderecek. Onlar kendi dünyalarını kendileri kazanacaklar. Kardeşlerim, işte o hayatı evinize getiriyorlar. Dizilerde o dünya var. Sizin anneleriniz var. yetmiş yaşında ananız var sizin. Siz de Ankara'dasınız, İstanbul'da. Şu kadar para alıyorsunuz, şu kadar maaşınız var. Belki bürokratsınız. Bir eliniz sıcak sudan soğuğa değmiyor. Ama yetmiş yaşında anneniz, bu benim yavrum diye kalkıyor sabah akşam Ahırına gidiyor, hayvanını sağıyor, yağ yapıyor, peynir yapıyor. Bağından, bahçesinden neler aldıysa onları bir otobüse, bir mavine rica ediyor. Kargoya göndermiyorlar ki, vermiyor ki oğlum üç kuruşunu, beş kuruşunu kargoya vermesin diye. Titreyen ayaklarıyla, kesilen sesiyle analarınız gider size yoğurt yapar, ayran yapar, bağından, bahçesinden alır, otobüse koyar, yetmişinde yavrusuna gönderir. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ. Allah sana o anneyi, o babayı vasiyet ediyor. Ona öf deme diyor. Ona merhamet kanatlarını ger diyor. Çünkü o seni, o ana seni nice acıların, nice ızdırapların içerisinde, onların mahşerinde karnında taşıyan annen, şimdi ayaklar onu taşıyamıyor, bu halde seni düşünüyor, oradan aldıklarını sana gönderiyor. Ve Londra'da, Paris'te anneler var, onlar da on sekiz yaşında kızlarını gözyaşları içerisinde hayatlarını kazansın diye sokağa bırakıyorlar kardeşlerim. Muhammed Baytar rahmetullahi aleyh, Amerika'ya gittim diyor. Amerika'da İslam kadınını anlatıyorum. Amerikalı kadınlar var, onlar da dinliyorlar. Önde bir kadın var, ben anlattıkça kadın gözyaşlarına boğuluyor, mahkum olmuş. Hıçkırıyor kadın. Sonra kadın kim bilir neler düşünüyor. Belki de bu kadın güzeldi zamanında, bir erkekle evlendi. Yaşı kırka gelince erkekler onun güzelliğine bakıyor ya. İslam'daki aile mefhumu onların hayatında, onların dünyasında yok. Kadının yüzünde çizikler olmaya başlayınca adamın da parası var, artık başka kadınla birlikte olmak istiyor. Başka kadına gidiyor, o kadını orada oracıkta bırakıyor. Bazen diziler olur, dizilerde kadınlar olur. İki tane kadın koyarlar. Bir kadın güzeldir, boyu vardır, eni endamı yerindedir. Fakat haindir o kadın. Eşini aldatır o kadın. Çocuklarına ihanet eder o kadın. O kadının o güzelliğine rağmen dizide onu izleyenler ondan nefret ederler. Başka bir kadın var, boyu kısa, belki diğeri kadar güzel değil, apartmanları temizliyor, helalinden, iffetiyle yavrularına ekmek getiriyor. Bütün o yüzündeki farklı şekle, surete rağmen o kadın sizin nazarınızda kahraman olur. Öyle değil mi? Ninenizin yüzünde çizgiler var.
Ninenizin yüzünde ızdıraplar var, seksen yaşına gelmiş, ninenize bakıyorsunuz, baktıkça muhabbetiniz artıyor, sevginiz artıyor. Onun için innemel cemalu huvel ihlas. Gerçek güzellik kardeşlerim, kadınların yüzünde olan suretler, şekiller değil. Gerçek güzellik samimiyet, gerçek güzellik ihlas. İşte İslam buradan bakmayı emrediyor. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh, devlet başkanı bir adam yanına geliyor. Hanımından şikayet ediyor. Hanımın diyor yüzünde çizgiler var. Hanım güzelliğini kaybetti. Dişlerini döktü. Hazreti Ömer'e hanımını anlatan bu adam bunları gerekçe yapıp başka bir kadınla evlenecek. O kadını orada, o kadını yalnız başına güzelliğinden gençken istifade eden bu adam kadına ihanet edecek. Ömer Efendimiz radıyallahu anh buyuruyor ki: وَهَلِ الْبُيُوتُ كُلُّهَا تُبْنَا عَلَى حُبٍّ. Ev sadece güzellik üzerine, aşk üzerine mi kurulur? Bir de vefa var. Bu kadın senin yavrularının annesi. Bununla beraber soğanı ekmek, katığa katık yapmıştınız. Soğan katığınız olmuştu. O halde yemiştiniz. Çocuklarınızı birlikte büyütmüştünüz. Bu kadının senin, senin bu kadının üzerinde hakkı var. Şimdi bu kadın da dese ki senin de yüzünün rengi değişti be adam. Ben seni sevmiyorum, ben seninle aynı çatının içinde barınamam, bu hayatı sürdüremem derse, o halde senin bu kadına karşı tepkin nasıl olur? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eve, hayata muhabbeti getirdi. Hoca anlatıyor, Amerikalı kadın ağlıyor. Belki yaşı altmışa yetmişe geldi. Eşi onu kenarda köşede bir yere bıraktı, ondan ağlıyor. Belki de şunun için ağlıyordur. on sekiz yaşında babası, annesi onu sokağa bıraktılar, kapıya attılar. O da karnını doyurabilmek için iffetini sattı, ahlakını sattı, erkeklerle beraber oldu, karnını doyurdu, okula gitti, böyle bir hayatı sürdürdü, altmışına yetmişine geldi. Şimdi sokakta yürürken yıkılıyor, fakat aile kurmamıştı ki arkadan yavrusu gelsin, titreyen ayakları onu taşıyamaz hale gelince koluna tutsun, anne desin, babaanne desin, alsın onu bir yere götürsün. Belki bütün bunlara ağlıyordur. Kardeşlerim, şimdi diziler var, yarışma programları var.
Alıyorlar bir kadını, erkeği adaya götürüyorlar. Sizler de evde çocuklarınızla, belki kızlarınızla yarışma programı adı altındaki fuhşa, zinaya, ahlaksızlığa, maneviyatsızlığa çağıran o dizileri, o yarışmaları, o programları izliyorsunuz. Düşman gelse, evinizi yıksa, hayvanınızı zehirlese bunun hesabını sorarsınız. Ama onlar adalara götürdükleri kızlarla, erkeklerle, o gösterdikleri hayatla sizin kızınızı zehirliyor, oğlunuzu zehirliyor, hayvanınızı zehirleyenden hesap soruyorsunuz. Mahkemeye gidiyorsunuz, ben bundan davacıyım diyorsunuz. Duvarınızı yıkanı mahkemeye götürüyor, şikayet ediyorsunuz. Peki ya o yarışma programlarıyla, o fuhşu anlatan dizilerle yavrularınızın, kızlarınızın iman sütunlarını yıkan, payimal eden bu ahlaksızları, bu batı haydutlarını, bu eşkıyaları, bu hınzırları neden gidip mahkemelere şikayet etmiyorsunuz? Neden? Neden bunlar Kur'an'ımıza, neden bunlar Hazreti Muhammed'e, neden bunlar Fatih'e sövüyor demiyorsunuz? Bir duvar kadar, zehirlenen hayvan kadar kızlarınızın, yavrularınızın değeri yok mu Müslüman? Hangi hayatı yaşıyorsun? Nereye gidiyorsun? Neden bu Allah düşmanları, peygamber düşmanları, bu ırz düşmanları, iffet düşmanları, adalardaki o fuhuşları, kadın erkek bir arada onları evinize getiriyorlar. Nereden buluyorlar bu cesareti? Nereden alıyorlar kardeşlerim? İşte Şeyh Muhammed Baytar rahmetullahi aleyh anlatıyor, orada o kadını alıyor. Kadın konuşmanın nihayetinde, belki derdi şu, belki bu. Nihayetinde diyor ki, eğer bu anlattığınız hayat doğruysa, İslam'da kadın böyle bir yere, böyle bir konuma sahipse, o zaman alın beni o hakiki Müslümanların yaşadığı yere götürün. Orada bir yer tutayım, altı ay orada kadın olarak yaşayayım. İslam, İslam'ın kadına verdiği o değerlerin dünyasında kadın olarak çiğnenen, ekmeğini kazanmak, karnını doyurmak için on sekiz yaşından sonra erkeklerin evinde dolaşan Amerikalı bir kadın olarak kadın olmanın onuruyla altı ay o evde kalayım, sonra öldürün beni. Yeter ki dünyada kadın olduğumu öğreneyim. Kardeşlerim, Karunlar dünyanıza Londra'yla geliyor, Paris'te geliyor, New York'la geliyor, dizilerle geliyor, yarışmalarla geliyor. Fakat bütün bunların arkasında ihanete maruz kalan, Güzelliği istismar edilen, yetmişine altmışına gelince sokağa bırakılan, kararan, sönen, intiharla nihayete eren hayatlar var. Karunlar dünyanızı yıkıyor. Firavunlar heykelleriyle, yalanlarıyla yıkıyor. Karunlar, Firavunlar, onların yalanları siz Hazreti Muhammed'in hayatına dönünce son bulacak. Kızlarınız, yavrularınız İmam Hatiplere, liselere gönderdiğiniz kızlarınızın istikbalini, onların geleceğini düşünüyorsanız, onlar Karunlara, onlar Firavunlara, onlar Sodom, Gomorre'ye mahkum olmasın istiyorsanız, Hazreti Muhammed'in yolu sizi bekliyor. Hayvana değer verdiği kadar insanlar kızlarına, oğullarına değer verince, onları zehirleyenlerin hesabını sorunca, işte o zaman evlerinize, işte o zaman hanelerinize, sokaklarınıza, devletinize huzur gelecek. Dünyada huzurun ne kadar şekli sureti varsa sadece Allah'ın dininde, sadece Hazreti Muhammed'in medeniyetinde.